Gazze'nin Şecaiye mahallesi. Burada faaliyet gösteren Uluslararası Dayanışma Örgütü üyelerine mahallesindeki yıkımı gösteren bu genç bir yandan da ailesini arıyor. Örgüt çalışanları bu anı kaydediyor.
اسعافات على المينا، محاصرين جوا غير مطرح ما شالوا هذا. صاروا الحريقه.
Yolda karşılaştığı bir yaralıya da yardım eden genç, örgüt çalışanlarını evine doğru götürüyor. Bir enkazın başına geldiklerinde bir el silah sesi duyuluyor.
يا منير، يا منير.
Kamera döndüğünde gencin yerde yattığı görülüyor. İsrail askerleri tarafından vurulma korkusuyla kimse ona yardım edemiyor.
والله
Ve bir silah sesi daha.
اشهد ان لا اله الا الله. الله، يا الله ارحمنا، يا الله، يا رب ارحمنا.
Üçüncü atıştan sonra genç artık yerde can çekişiyor.
He took another shot. Another shot.
Uluslararası Dayanışma Örgütü ismini bilmedikleri bu gencin öldüğünü ve cesedini oradan almayı başaramadıklarını açıkladı. Alper Altuntaş, El Cezire.